Arena kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar, Atatürk dönemi dış politikayla devam ediyoruz. Konumuza geçmeden önce emeğime karşılık videoyu beğenirseniz çok sevinirim. O halde hazırsak başlıyoruz. Değerli arkadaşlar, bu bizim son videomuz, yani S O S bir öğrencileri için son video Türk dış politikasıdır. Bundan sonra atacağım İkinci Dünya Savaşı ile alakalı videolar ise S O S iki öğrencileri için, yani sözelciler için geçerlidir. Şimdi Türk dış politikasına temel alınan ilkeler hangileridir demiş. Gerçekçilik, yani biz hayal peşinde koşmayacağız. Gerçek, yapılabilecek olan şeyler hakkında faaliyetler, programlar yürüteceğiz. Akılcılık, akıl ve bilim esas alınmıştır arkadaşlar. Yine ulusal çıkarları, milli çıkarları temel almak en büyük hedefimiz ve mütekabiliyet, yani karşılıklı anlamına gelir. Eğer bana bir ülke barışçıl yaklaşıyorsa ben de ona karşı barışçıl yaklaşırım. Karşılıklılık ilkesi arkadaşlar. Dikkat edin, mütekabiliyet önemli bir kavramımız. Tam bağımsızlık. Tam bağımsızlık nedir? Yani içeride ve dışarıda bağımsızlığı esas alıyoruz arkadaşlar. Barışçılık her zaman yurtta sulh, cihanda sulh politikasıyla Mustafa Kemal hareket etmiştir. Yani yurdumuzda barış, dünyada barış ilkesiyle hareket edeceğiz. Ö- önemli hedefimiz bağımsızlık, barışçıl politika ve arkadaşlar mütekabiliyet ilkesine dayalı ilkeler yer almıştır. Arkadaşlar dış politikayı biz ikiye ayırıyoruz. bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz otuz iki arası dönemde Lozan'dan kalan sorunları görüşeceğiz. bin dokuz yüz otuz iki ve bin dokuz yüz otuz dokuz arası dönemde ise İkinci Dünya Savaşı'na karşı alınan önlemlerden bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar öncelikle bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz otuz iki arası döneme bakacak olursak ilk sorunumuz nedir? Lozan'dan kalan ilk sorun Musul meselesi. Değerli arkadaşlar, biz Lozan Barış Antlaşması'ndayken Musul sorununu görüştük fakat çözüme kavuşamamıştı hatırlarsanız. İngiltere ne diyor? Musul benim kardeşim, Musul benim. Neden? Çünkü Musul'da petrol var, İngiltere Musul'u sömürmek istiyor. Biz de diyoruz ki olur mu kardeşim, Musul misak-ı milli sınırı içerisinde yer alıyor. Biz burayı size vermeyiz, burası vatan toprağı diyerek tepki veriyoruz arkadaşlar. Ve bu sorunun çözülmesi için Haliç Konferansı düzenlenecek. Arkadaşlar Haliç Konferansı'nda herhangi bir neticeye varılamamış ve konuyu İngiltere nereye taşıyor? Tabii ki Milletler Cemiyeti'ne taşımıştır. Dikkat! Milletler Cemiyeti'nden de herhangi bir sonuç çıkmıyor. Ya şöyle bir durum var bakın. Kimi kime şikayet ediyorsun kardeşim? Heh?
Kimi kime şikayet ediyorsun? Milletler Cemiyeti İngiltere'nin kankası. E kardeşim, insan kankasına ceza verir mi? Vermez. O yüzden arkadaşlar Milletler Cemiyeti'ne herhangi bir sonuç çıkmayacak. Ve bunun üzerine Türkiye askeri harekat düzenlemek için çalışmalara başlıyor. Hatta Mustafa Kemal ne diyor? Hazırlanın diyor. Evet, Türk Silahlı Kuvvetlerine hazırlanın diyor ve askeri harekat için çalışmalar yapılıyor arkadaşlar. Tam bu esnada biz askeri müdahale yapacağımız esnada Doğu Anadolu bölgemizde Nasturi ayaklanması ve Şeyh Said ayaklanmaları çıkacak. Bunun üzerine arkadaşlar dışarıdan İngiltere bu isyanlara destek veriyor. İsyanlar daha da büyüsün. Türk ordusu bu isyanı bastırmakla uğraşırken ben de Musul'u Indira Gandhi, yani ben de Musul'u işgal ederim rahat rahat diyerek İngiltere Şeyh Said ayaklanmasına ve Nasturi ayaklanmasına dışarıdan destek vermiştir. Arkadaşlar gerçekten bu isyanlar Türk ordusunu zor duruma sokuyor. Çünkü biz bu isyanları bastırmakla uğraşırken İngiltere ne yapacak? Musul'a giriş yapacak. Ve bizim İngiltere'yi Musul'dan çıkaracak gücümüz yok. Bakın gücümüz yok. Bu bir. İkincisi, ikincisi dünyanın en güçlü devleti arkadaşlar İngiltere. Yani her alanda, siyasi, askeri alanda söz sahibi. İkincisi, biz artık savaş yapmak istemiyoruz. Eğer Musul'u kazanacağız diyerek savaşa girecek olursa belki belki Anadolu'yu komple kaybedebiliriz. O yüzden daha yeni savaştan çıktık. İnkılaplar yapıyoruz. Biz bu devleti riske atamayız. Bu yüzden İngiltere ile masaya oturup bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Antlaşması'nı imzalıyoruz. Değerli arkadaşlar, bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Antlaşması'yla Musul sorunu ortadan kalkmış, sorun çözülmüştür. Ve hatta bu antlaşmanın içeriğine bakacak olursak bir. Musul İngiltere güdümündeki Irak'a bırakılmıştır. Ve böylece Misak-ı Milli'den verilen son taviz Musul'dur arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Misak-ı Milli'den verilen ilk taviz Batum. İkinci taviz Hatay. Üçüncü taviz Musul'dur arkadaşlar. Hatay daha sonra topraklarımıza katılacak. Evet, Musul petrollerinin yüzde onu yirmi beş yıl Türkiye'ye verilecek arkadaşlar. Evet, hatta daha sonra Türkiye diyor ki bizim, bizim Düyun-u Umumiye'den kalan Osmanlı borçları var. Biz bu borçları Avrupa'ya ödeyebilmek için en iyisi şu yirmi beş yıllık petrol gelirini biz peşin alalım diyoruz. Ve arkadaşlar aldığımız parayla Osmanlı borçlarına yatırıyoruz. Evet, Musul'un Misak-ı Milli'den verilen son taviz olduğunu lütfen unutmayın arkadaşlar.
Ve geliyoruz yabancı okullar sorunu. Bakın yabancı okullar sorunu bin dokuz yüz yirmi dört Tevhidi Tedrisat Kanunu ile tüm yabancı okullar ve yerli okullar hepsi Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmıştı, değil mi? Güzel. Peki bu duruma tepki veren olmadı mı? Olmaz olur mu? Fransa te- çok büyük tepki gösteriyor. Kardeşim siz nasıl olur da benim okullarımı kendinize bağlarsınız diyor ya. Heh? Siz nasıl böyle bir şey yaparsınız? Bunun üzerine Gazi Mustafa Kemal diyor ki asıl siz kimsiniz diyor. Bizim sınırlarımız içerisindeki okullara müdahale edebiliyorsunuz diyerek karşı gelecek. Fransa gelin bu sorunu dışarıda Milletler Cemiyeti tartışalım diyecek. Fakat Mustafa Kemal ne diyor? Hayır, hayır. Bu sorun bizim iç sorunumuz. Bu bizim iç meselemiz. Biz bunu asla dışarıda görüşmeyeceğiz kardeşim diyerek yabancı okullar sorunu bir iç mesele kabul edip dışarıda görüşmeyi reddetmiştir arkadaşlar Mustafa Kemal. Yabancı okullar sorunu en çok hangi ülkeyle sorun yaşanmıştır diye soracak olursa Fransa. Dikkat. Evet, geliyoruz Bozkurt Lotus olayına. Değerli arkadaşlar, Fransız gemisi Lotus ile Türk gemisi Bozkurt Akdeniz açıklarında çarpışıyorlar ve sekiz mürettebatımız hayatını kaybedecek, şehit düşecek. Bunun üzerine bu sorunu biz Uluslararası Adalet Divanı'na taşıyoruz. Evet arkadaşlar, Türkiye'yi temsilen kim katılmıştır? Tabii ki Mahmut Esat Bozkurt arkadaşlar. Tabii o zamanlar soyadı kanunu yok. Mahmut Esat Bey katılacak. Orada Mahmut Esat Bey Türkiye'yi çok iyi temsil ediyor. Başarılı oluyor. Ve arkadaşlar buradaki başarısından dolayı soyadı kanunu çıkarıldıktan sonra Mahmut Esat Bey'e Bozkurt soyadı verilmiştir. Bakın Bozkurt Lotus olayı K P S S ve Y K S'de geçmiş yıllarda soruldu. Dikkat et, yine sorulur. Biliyorsunuz ki Ö S Y M sormuş olduğu soruları üç beş yılda bir mutlaka çevirip çevirip soruyor. Ve geliyoruz Adana Mersin demiryollarının satın alınmasına. Türkiye demiryollarını satın alarak millileştirmek istiyor. Tamam mı? Adana Mersin demiryolu hattı satın almak istediğimizde Fransa karşı gelecek. Hayır kardeşim, benim satacak hiçbir malım yok size. Satmıyorum diyecek. Bunun üzerine Fransa ile Türkiye karşı karşıya gelir ve arkadaşlar Fransa'nın gözü yemiyor tabii. Savaşmayı göze alamıyor. Bunun üzerine ne yapacak? Geri adım atacak. Evet. Dikkat et, Adana Mersin demiryolu sorunu hangi ülkeyle yaşanmıştır? Tabii ki Fransa. Evet, borçlar sorunu. Değerli arkadaşlar, Lozan Barış Antlaşması'nda Duyun Umumiye kaldırıldı ve Osmanlı'nın borçları taksitlere bölünerek tıkır tıkır ödeniyor, değil mi? Güzel. bin dokuz yüz yirmi üçten itibaren biz borçları ödemeye başladık. Fakat arkadaşlar tarih bin dokuz yüz yirmi dokuz.
Fransa diyor ki bana olan borcunuzu ödeyin kardeşim, aksatmayın diyor, zamanında ödeyin. Biz de diyoruz ki bakın tüm dünyada bir kriz var. Bizde de kriz var. O yüzden size olan borcumuzu şu an ödeyemiyoruz. Gelin bu borçları öteleyelim. Bak ödemeyeceğiz demiyoruz, ödeyeceğiz. Ama bu borcu öteleyelim diyoruz. Fakat Fransa ne diyor? Hayır kardeşim, sizin atalarınız borç alırken iyi de öderken mi sıkıntı? Ödeyin benim paramı diyecek. Bunun üzerine ne diyorsun lan sen, sen ne diyorsun diyerek iki ülke karşı karşıya gelir. Tam patlak verecek. O esnada Amerika Birleşik Devletleri Hoover moratoriumunu yayınlamıştır. Hoover moratoriumu ile borçlar ötelenecek deniliyor. Ve Osmanlı borçları taksitlendirildi tekrardan ve Türk parası üzerinden tıkır tıkır ödenmiştir. Ne zamana kadar? Adnan Menderes dönemine kadar Osmanlı borçlarını ödedik. Evet, geliyoruz Patrikhane sorununa. Değerli arkadaşlar, Lozan Barış Antlaşması'ndayken biliyorsunuz ki İstanbul'daki Patrikhaneyi dışarı çıkarmak istedik fakat başarılı olamadık. Bunun üzerine Yunanlar Patrik seçiminde ne yapıyorlar? Sürekli dışarıdan müdahale ediyorlar. Böylece Patrikhane sorunu tekrardan hortladı. Tekrardan gündeme geldi. Yunanların desteklediği Patriği İstanbul dışına çıkarıyoruz. Yerine başka bir patrik seçilecek. Türkiye Patrikhane'ye herhangi bir siyasi yetki vermemiştir ve böyle bir sorun ortadan kalktı. Evet, nüfus mübadelesine bakacak olursak Yunanlar İstanbul'da daha fazla Rum bırakmak istiyorlar. İşte orada daha fazla sayımız olursa hiç olmazsa hani ileride Wilson ilkelerinin maddesine göre e kardeşim çoğunlukta biz varız. E çoğunlukta biz varsak Wilson ilkelerine göre burası bizim diyelim diyerekten ne yapıyorlar? İstanbul'u daha fazla Rum bırakmak istiyorlar. Bu yüzden arkadaşlar sorun tekrardan hortlamıştır, gündeme gelmiştir. Ve bu konuyu biz Milletler Cemiyeti'ne götürdük. Fakat herhangi bir sonuç alamadık arkadaşlar. Evet. bin dokuz yüz otuz tarihinde Ankara Antlaşması imzalandı. Diğer ismiyle Ahali Antlaşması diye geçer. Ve arkadaşlar bu anlaşmayla sorun çözülmüştür. Dikkat! Şimdi sorunun çözülmesiyle Batı Trakya, İstanbul, Gökçeada ve Bozcaada'daki halka dokunulmayacak. Bu bölgeler nüfus mübadelesinin kapsamı dışında tutuluyor. Unutma, Ö S Y M sorar. bir, iki, üç, dört diye öncül verir. Yukarıda verilen bölgelerden hangileri nüfus mübadelesinin kapsamı dışında tutulmuştur? bir, iki, üç, Batı Trakya, İstanbul, Gökçeada. Arkadaşlar cevap nedir? bir, iki, üç. Ya da şöyle diyebilir. Doğu Trakya, İstanbul, Gökçeada. O zaman ne diyeceksin? Cevap iki, üç. Sana Batı Trakya mı diyor, Doğu Trakya mı diyor? Lütfen dikkat et, hemen atlama lütfen. Yunanistan ile olan sorunumuz çözülünce Yunanistan Başbakanı Venizelos Gazi Mustafa Kemal'i Nobel Barış Ödülü'ne aday gösteriyor. Ana! Hocam nasıl olur bu? Nasıl olur?
Kardeşim biz Kurtuluş Savaşı'nda birinci İnönü, ikinci İnönü, Sakarya, Büyük Taarruz'u kazanıyoruz. Yunanların ağzına tükürdük, ağzına. Ve böylece arkadaşlar en büyük aşklar kavgayla başlarmış. Gerçekten de öyle oluyor. Yunanistan Başbakanı Venizelos, Gazi Mustafa Kemal'i Nobel Barış Ödülü'ne aday göstermiştir arkadaşlar. Evet. Evet, geliyoruz bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz otuz dokuz arası dönem, yani ikinci döneme bakacak olursak arkadaşlar ilk başta bin dokuz yüz otuz iki tarihinde Milletler Cemiyeti kurulacak. Milletler Cemiyeti'nin diğer adı nedir hocam? Cemiyeti Akvam. Dikkat! Cemiyeti Akvam, Milletler Cemiyeti. Yani dünyada bir daha savaş yaşanmasın, dünyada huzur ve barış olsun. Ülkeler sorunlarını huzur ve barış içerisinde çözsünler. Savaş olmasın diyerek Milletler Cemiyeti kurulmuştur. Dikkat. Hocam Türkiye İspanya'nın daveti Yunanistan'ın desteğiyle Milletler Cemiyeti'ne üye olmuştur. Unutma. Peki biz neden bu cemiyete üye oluyoruz? Çünkü Türkiye barış yanlısı olduğunu, savaşa karşı olduğunu tüm dünyaya duyurmak için Milletler Cemiyeti'ne üye olmuştur arkadaşlar. Dikkat. Peki Milletler Cemiyeti'ndeki ilk temsilcimiz kimdir? Cemal Hüsnü Taray'dır arkadaşlar. Evet, geliyoruz Balkan Antantı'na. Bin dokuz yüz otuz dört tarihinde Balkan Antantı imzalanmıştır. Hocam kimler var burada? Tayyar diye kodluyoruz bakın. Tayyar. Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya hocam. Bu dört devlet Balkan Antantı'nı kurmuştur. Kodlamalara karşıyız dedim. Fakat kodlamaları seven varsa arkadaşlar, akılda kalıcı oluyor hocam diyenler varsa mutlaka oynatma listelerinden kodlamalarla tarih, inkılap tarihi ve Osmanlı tarihini full bir şekilde kodlamayla anlattım. Mutlaka izleyiniz. Evet değerli arkadaşlar bakın, Balkan Antantı'na kimler katılmıştır derse Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya, Romanya. Kimler yer almamıştır derse Bulgaristan, Arnavutluk. Birazdan neden katılmadıklarını açıklayacağım. İyi dinleyin. Batı'dan gelebilecek tehlikelere karşı biz önlem alıyoruz. Hocam nasıl tehlikeler bunlar? Alman ve İtalyan tehlikelerine karşı biz Batı'da önlem alıyoruz arkadaşlar. Sınır güvenliğimizi sağlamak adına önlem alıyoruz. Diyoruz ki birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için. Birimize eğer bir saldırı olacak olursa diğer devletler ona yardım edecek kardeşim. Tamam mı? Tamam. Birbirimizin sınırlarında gözümüz olmayacak. Barışçıl olacağız. Biz savaş esnasındayken bizim topraklarımızda gözünüz olmayacak kardeşim. Bunu söylüyoruz. Tamam mı? Tamam. Evet arkadaşlar bunun için Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya, Romanya bir araya gelmiş ve Balkan Antantı'nı oluşturmuştur. Peki kimler katılmadı? Dikkat et, ÖSYM hep bunu sordu. Balkan Antantı'nı herkes adı soyadı gibi bilecek.
Kimler katılmadı? Bulgaristan, Arnavutluk. Bulgaristan neden katılmadı? Hocam Bulgaristan ta şu Balkan Savaşları vardı ya, bin dokuz yüz on iki yılında Balkan Savaşları. Heh, bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on üç yıllarında birinci Balkan, ikinci Balkan Savaşı. İşte Bulgaristan hala orayı düşünüyor, hala. Ben diyor, ben topraklarımı genişletmek istiyorum kardeşim. Ben sınırlarımı genişletmek istiyorum diyecek. Bu yüzden yayılmacı politika ortaya koyduğu için Balkan Antantı'na yer almıyor. Çünkü Balkan Antantı barışçıl bir antant. E adam yayılmacı, saldırgan. O yüzden yer almamıştır. Arnavutluk neden yer almadı? Çünkü İtalyan tehdidinden dolayı çok korkuyor. İtalyanlardan çok korkuyor arkadaşlar. İtalyan baskısından, İtalyan tehdidinden korktuğu için Arnavutluk Antant'a katılmamıştır arkadaşlar. Lütfen bunu bilelim. Peki ne oldu hocam? İkinci Dünya Savaşı çıktı. Adolf Hitler Yugoslavya'nın, Yunanistan'ın, Romanya'nın içinden geçti. Dümdüz etti, dümdüz. Türkiye geliyor. Türkiye'ye saldırmayıp U çekip aşağı geçip gidiyor. Evet. Hocam peki biz müdahale ettik mi? <laughs> Hayır. Arkadaşlar müdahale etmeye zaman yok ya. O psikopat herif bir girdi tam girdi. Yunanistan, Yugoslavya, Romanya dümdüz. Yahu biz ne olduğunu anlayamadan adamları işgal etti. O toprakları direkt dümdüz etti. O yüzden İkinci Dünya Savaşı'nın çıkması ile Balkan Antantı önemini yitirmiştir. Evet arkadaşlar, Akdeniz Paktı'na bakacak olursak bakın bin dokuz yüz otuz altı tarihinde İtalya'nın yayılmacı politikasına karşılık kurulmuştur. Türkiye, İngiltere, Yugoslavya ve Yunanistan'ın bir araya gelmesiyle Akdeniz Paktı kurulmuştur. Kime karşı kuruldu? İtalya'ya karşı. Dikkat et. Çünkü İtalya Akdeniz'de güçlü bir devlet olmak istiyor. Hatırlayın, Birinci Dünya Savaşı'nda saf değiştirmişti bu adam. Neden? Çünkü arkadaşlar İzmir ve çevresini bana verirseniz, Akdeniz limanlarında önemli bir üst bölge elde edersem gücüme güç katarım. Para demek güç demek. Güç demek dünya hakimiyet demek. Adam Akdeniz'de büyümek istiyor. Bu yüzden de biz İtalyan tehlikelerine karşı Akdeniz Paktı'nda yer aldık. Evet, geliyoruz Montreux Boğazlar Sözleşmesi. Değerli arkadaşlar, bin dokuz yüz otuz altı tarihinde Montreux Boğazlar Sözleşmesi imzalanmıştır. Lozan Barış Antlaşması'nda Boğazlar başkanı Türk olan bir komisyona bırakılmıştı, değil mi? Boğazların her iki yakasında asker bulunmayacak kardeşim. Silahtan arındırılmış, askerden arındırılmış. E kardeşim, güvenlik açığı var burada. Yani Hitler, İtalyanlar bize saldıracak olsa bizim boğazları savunacak gücümüz yok. Çünkü boğazın her iki yakasında asker bulunduramıyoruz Lozan'daki maddeden dolayı. Japonya Mançurya'yı işgal ediyor. Bakın tehlike. İtalya Habeşistan'a saldırıyor. Bunun üzerine biz Milletler Cemiyeti'nin kapısını çalıyoruz.
Kardeşim benim boğazlarım tehlike altında. Yarın saldırı olsa ben boğazları savunamam. Benim asker bulundurmam yasak. O yüzden şu boğazları yeniden görüşelim diyecek ve Gazi Mustafa Kemal'in bu isteğiyle Avrupalı devletler haklısınız. Gelin tekrardan görüşelim diyecekler arkadaşlar ve boğazlar yeniden görüşülüyor. Dikkat. Peki Türkiye'yi temsilen kim katılmıştır? Tevfik Rüştü Aras. Unutma. Hocam ne oldu? Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile Boğazlar Komisyonu kaldırıldı ve Boğazlar tamamen Türkiye'ye bırakılmıştır. Boğazlar üzerinde tam egemenlik elde ettik. Unutma. İkincisi, yabancı devletlerin ticaret gemileri boğazlardan serbest bir şekilde geçiş yapabilecek. İki, savaş gemilerinin geçişi için bazı sınırlamalar getirilmiştir arkadaşlar. Bunu da bilmekte fayda var. Evet, Sadabat Paktı'na bakacak olursak bin dokuz yüz otuz yedi tarihinde Sadabat Paktı imzalanmıştır. Sadabat Paktı'na katılanları İran atı olarak kodluyoruz. Kimler var? İran, Afganistan, Türkiye ve Irak. Tekrar ediyorum. Türkiye, İran, Irak, Afganistan. Türkiye, İran, Irak, Afganistan. Unutma, sen de bu şekilde kodlayacaksın. Türkiye, İran, Irak, Afganistan olarak bilmemizde fayda var arkadaşlar. Peki Sadabat Paktı'na kim yer almamıştır? Suriye yer almamıştır. Hocam bakın İran var, Irak var, e biz varız. Kim yok o bölgede? Suriye yok. Neden yok? Çünkü Suriye ile Türkiye arasında ne sorunu var? Hatay sorunu var. Hatay sorunundan dolayı Suriye diyor ki Türkiye'nin olduğu yere ben katılmam. Çok tatın. Bu yüzden Suriye Hatay sorunundan dolayı Sadabat Paktı'nda yer almamıştır. Bu bir. İkincisi, Suriye ile Irak arasında arkadaşlar sınır anlaşmazlığı var. Bu yüzden katılmamıştır. Lütfen bu iki maddeyi iyi bil. Çünkü denemelerde, soru bankalarında ve Ö S Y M'nin çıkmış sınav sorularında devamlı sorulmuş, devamlı sorulmuş. İyi bil hocam. Evet. Çok hızlı konuşuyorum herhalde. Yoruldum ya. Evet arkadaşlar, İtalya'nın Habeşistan'a saldırması ve yayılmacı politika ortaya atmasından dolayı biz doğu sınırımızı güvence altına alabilmek adına Sadabat Paktı'nı yapıyoruz. Evet, unutma. Batı sınırını güvence altına almak için Balkan Antantı'nı yaptık. Doğu sınırını güvence altına almak için Sadabat Paktı'nı yaptık. Evet değerli arkadaşlar, kimler katılmamıştı? Suriye katılmadı. Hatay sorunundan dolayı ve Irak ile Suriye arasındaki sınır anlaşmazlığından dolayı katılmamıştır. Ve geliyoruz Hatay sorununa. Hatay sorunu ne zaman çözülecek? Tabii ki bin dokuz yüz otuz dokuz tarihinde. Gazi Mustafa Kemal'in dünya gözüyle göremediği iki şey vardı. Birisi çok partili hayata geçiş, ikincisi ise Hatay'ın ana vatana katılması. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz Kurtuluş Savaşı esnasında Sakarya Meydan Muharebesi'ni kazanıyoruz ve Güney cephesindeki Fransızlar ne diyor? Biz çekiliyoruz kardeşim, biz çekiliyoruz dedi. Evet.
Ve bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Antlaşması imzalandı. Bu anlaşmayla Hatay Fransa güdümündeki Suriye bırakıldı. Evet. Bu Misak-ı Milli'den verilen ikinci tavizdi. Şimdi Alman tehlikesi ortaya çıktı hocam. Adolf Hitler, o zeytin bıyıklı herif tüm dünyaya tehditler yağdırıyor. Ölüm kusacak. O yüzden Fransa bu tehlike üzerine çok korkuyor, paniğe kapılıyor ve arkadaşlar Suriye'den Fransa çekiliyor. Fransa'nın çekilmesiyle Hatay'ı kime bırakacak? Suriye'ye bırakacak. Dikkat. Evet arkadaşlar, bunun üzerine Türkiye Milletler Cemiyeti'nin kapısını çalacak. Ve Milletler Cemiyeti diyor ki ben oraya bir heyet göndereceğim, inceleme yapsın. Ve arkadaşlar Sandler gönderilir. Sandler o bölgede Hatay bölgesine inceleme yapar ve Sandler raporu hazırlanır. bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde Hatay hükümeti kurulur. Dikkat. Hatay'ın Cumhurbaşkanı ve Başbakanı var. Evet. Meclisi var kendilerine ait. Arkadaşlar haritada küçücük bir Hatay. Bakın. Buradan Hataylı arkadaşlara selam olsun. Haritada küçücük. Ya küçücük bir devletin yani arkadaşlar meclisi, ordusu ne kadar olabilir ya? Gerçekten. Yani dışarıdan bir saldırı gelse, dışarıdan bir saldırı gelse kendisini nasıl savunabilir ha? Bu yüzden dikkat. Hatay'ın ilk Cumhurbaşkanı, ilk ve son Cumhurbaşkanı Tayfur Sökmen'dir. Hatay'ın ilk başbakanı Abdurrahman Melek'tir arkadaşlar. Bunları lütfen bilelim. Gazi Mustafa Kemal sürekli mitingler yapıyor arkadaşlar. Hatta arkadaşlar Mustafa Kemal ne diyor? kırk asırlık Türk yurdu düşman elinde esir bırakamaz. Hatay benim şahsi meselem diyor. Hatta Gazi Mustafa Kemal İsmet İnönü'yü eleştiriyor. İsmet İnönü hükümetini eleştiriyor. Neden? Çünkü İsmet İnönü hükümeti Hatay konusunda biraz pasif davranıyor. Bu yüzden Gazi Mustafa Kemal Kurun Gazetesi'nde Asım Uz takma adıyla İsmet İnönü hükümetini Hatay konusu için eleştiren yazılar yazar. Bunu lütfen bilin. Evet, Kurun Gazetesi'nde Asım Uz takma adıyla Hatay konusu için İsmet İnönü hükümetini eleştiren yazılar yazmıştır. Dikkat edin arkadaşlar. Ve bin dokuz yüz otuz dokuz tarihinde tüm dünyada savaş çıkıyor. İkinci Dünya Savaşı patlak veriyor. O zeytin bıyıklı herif Adolf Hitler tüm dünyaya ateş püskürüyor. Bunun üzerine Hatay Meclisi kırmızı alarm verir. Eyvah eyvah. Adolf Hitler Avrupa'da ölüm kusuyor. Fransa'yı işgal ediyor arkadaşlar. Bakın Fransa'yı. Avrupa'nın birçoğunluğunu işgal etmiş. İngiltere'nin ağzına tükürmüş. Yani bombalamış. Kardeşim Avrupa'ya bunu yapan bize ne yapmaz ya? He? Haritada nah şu kadarcağız. Nah şu kadarcağız. Bizi böcek gibi çıtıt ezer. Bizim ya Suriye'ye ya da Türkiye'ye katılmamız şart.
Diyerek Hatay Meclisi referanduma gider, halk oylaması yapar ve büyük çoğunluk Türkiye'ye katılmak ister ve böylece bin dokuz yüz otuz dokuz tarihinde Hatay anavatana katılmış olur arkadaşlar. Evet, Mustafa Kemal'in dünya gözüyle göremediği iki olaydan birisi Hatay'ın anavatana katılmasıdır arkadaşlar. Lütfen bunu da bilelim. Bazı arkadaşlarımız şu soruyu soruyor. Hocam seri bizim için yeterli mi diye. Hiçbir eksik konu yok. Hiçbir eksik bilgi yok. Allah'ın izniyle Ö S Y M'nin sorup sorabileceği bütün soru tarzlarına, bütün bilgilere biz P D F'lerimizde, derslerimizde değindik. Yaklaşık bir üç dört videomuz var. Bu üç dört videoda S O S iki öğrencileri için, yani sözelciler için Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi konularını işleyeceğim üç dört videoda. O videolar biter bitmez artık soru çözüm kamplarına başlayacağız. Evet, efsane yayınlarla soru çözümleri yapacağız. Deneme çözümlerimiz olacak. Sizleri terleten, zorlayan Ö S Y M tarzı sorularla deneme çözümleri yapacağız. Tabii arkadaşlar bizim en büyük özelliğimiz sorular üzerinden kısa tekrarlar yapmak. Evet, cevabımız Adana deyip geçmeyeceğiz. B, C, D, E şıklarını tek tek açıklayacağız. Tabiri caizse otopsi yapacağız arkadaşlar. Buraya kadar sizlere iyi bir hizmet sunabilmek için gece gündüz P D F'ler yazdım. İşte bunların montajlaması, editlemesi, yüklemesi tek tek gerçekten büyük bir zahmet ve emek istiyor. O yüzden sizlerden hani bir teşekkür babında, bir Allah razı olsun babında emeğimizin karşılığını alabilmek adına kanalımıza abone olursanız gerçekten bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. Videolarımızı WhatsApp ve Instagram aracılığıyla arkadaşlarınıza tanıtırsanız bizlere gerçekten çok büyük destek vermiş olursunuz. Videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz diyoruz ya. Burada sakın egoistik olarak algılamayın arkadaşlar. İşte videolar ne kadar çok beğeni alırsa e, o kadar çok keşfete düşüyor arkadaşlar. Aramalarda sıraya çıkıyor ve böylece bizi daha çok kişi keşfediyor. Evet. Yani sizin burada yapacağınız bir beğeni, bir abone olma tıklamak hem bana çok büyük bir destek olacak, emeğimin karşılığını almış olacağım. Hem de arkadaşlar birçok arkadaşımız bizleri keşfedip onların da sebeplenmesinde fayda sağlayacaksınız. Yani bu bir iyilik zinciri gibi düşünün. Efsane kamplarla sizin karşınızda olacağım. Ocağın son haftası soru çözümlerine, denemelere başlayacağız. Gerek Y K S gerek K P S S adına lütfen takipte kalın. Emeğime karşılık videoyu beğenir ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.